Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün İzmir'deyim. İzmir'de gece saatlerindeyiz. Gece saatlerinde ne olur acıkırsanız yemek sepetinden yemek söylersiniz. Yemek sepetinde İzmir'de Ankara'dan çok daha fazla seçenek olduğunu size söylemeliyim. Yani eğer değilse lütfen İzmir'den beni takip eden dostlarım, arkadaşlarım varsa ya da Ankara'dan varsa ikisi kıyaslayabilirler. Mesajlara ve yorumlara yazabilirler bunu diye düşünüyorum. Ama karnımız acıktı, yapacak hiçbir şey yok. Nereden ne söyledik hemen size tanıtayım. Gece Yiyen Adam arkadaşlar. Gerçekten şahane. Bu benim burada 3. deneyimim. Gece Yiyen Adam'da. Gece Yiyen Adam'da ne var? Aslında hamburger çeşitleri var ve 140 gram hamburger koyuyorlar, et koyuyorlar. İçi yeterince dolu. Zaten şimdi birazdan sonra size göstereceğim. Patatesleri olağanüstü derecede sıcak ve güzel. Şöyle patatesler bununla geliyor. Göstereyim size. Ve inanılmaz dolu geliyor. Bu bir tane gelen patates arkadaş. Şöyle söyleyeyim. Yani bayağı kiloyla patates yiyorsunuz. Patatese doyuyorsunuz arkadaşlar. Klasik maydanoz gönderiyorlar ya, maydanoz. Mayonezle ketçap gönderiyorlar. Başka sos isterseniz seçenekler de yok. Bu da içinden çıkan bir ıslak mendil. Bu logosunu çok beğendim aslına bakarsanız. Bir kaba sakal, gözlükler, Gece Yiyen Adam. İzmir'e gelirseniz Karşıyaka ve Bostanlı tarafındaysanız mutlaka söyleyin. Başka nerede var bundan? Alaçatı'da varmış, Bostanlı'da varmış, Bayraklı'da varmış ve olmazsa olmaz Çeşme'de varmış arkadaşlar. Bunu söyleyebilirsiniz. İlk önce ondan bahsedeyim. Şimdi böyle bir kutuda da geliyor. Gerçekten çok güzel bir kutu. Sıcak tutan bir kutu sanırım bu. Hemen açalım ve yiyelim. Çünkü gerçekten çok açım arkadaşlar. Gece Yiyen Adam. Hemen size şöyle bir göstereyim. Bakın abi, bakın. Bu yani sıcacık şu an elimde tuttuğum ve 140 gram bir eti var. Eti gerçekten doyurucu. Bu peynir güzel. Ev yapımı, hani evde yapmışsınız gibi bir hamburger ekmeği var. Yani kendi yerim değil. <laughs> Öyle söyleyeyim size, kendi yerim değil. Ama gerçekten güzel ve şahane. Buralara da yolunuz düşerse mutlaka deneyimleyin derim. Size iyi seyirler olsun, bana afiyet olsun diyorum arkadaşlar.
Baksanıza. Şahane. Görünüşe bakın. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu sos da gerçekten sos gizli tarifleri. Bunu bir tane gönderiyorlar. İkinci isterseniz yok. Ama yerinde durmayan bir kapağı var. Onda yapacak bir şey yok. Burada hazır sosumuz vardı. Onu da dökelim. Acı sos bu. Acı sosu çok seviyorum. Aslında ketçapla mayonezle çok fazla aram yok ama bu tip acı sosları çok seviyorum. Buna da yakışıyor. Patatese de yakışıyor. Şimdi arkadaşlar ben İzmir'deyim. Biraz dinlenme molası verdim. Kuzenimle beraberim. Sağ olsun beni gezdiriyor. Buraya daha önce de tabii ki geldim ama hep beni gezdirdi. Bu da onlardan biri. Beraber gezdiriyoruz kendimizi. Burada ne yaptım? Aslında sizinle paylaştım. Bir vlog çektim. Burada bir şey buldum. Rüzgar Gülü. Rüzgar Gülü'ne nasıl gidilir? Ne yapılır? Rüzgar Gülü'nün yakından böyle dibinden görünüşü nasıldır? Size biraz onu paylaşmaya çalıştım. Daha sonrasında Foça'ya gittim. Foça'yı seviyorum arkadaşlar. Eski Foça'yı çok seviyorum. Oraya gittim. Orada Voodoo Beach diye bir yer var. Merkeze yakın. Orada konakladım. Orada denize girdim. Orada güneşlendim. Daha sonrasında zaten onu da size vlogunu paylaşacağım. Bu videoyu izlerken belki de çoktan paylaşmışımdır. <laughs> O da olabilir yani. Ondan sonrasında ne yaptım? Karaburun'a gittim. Karaburun'da ne yaptım? Dalış yapacaktım. İlk kez dalacaktım. Nasıl ilk kez dalınıyor arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim size. Discovery deniliyor. Bir hoca eşliğinde. İlk önce Ağzınıza taktığınız o hava alma aparatıyla beraber nefes alma verme, nefes alma verme, boynunuzu aşan yerde öyle bir duruma giriyorsunuz. Daha sonra baktığınız orada zorlamadan her şeyi doğru düzgün yaparak bir nefes alışverişi sağlıyorsunuz. Daha sonrasında 5 metreye kadar sizi eğitmen gözetiminde daldırıyorlar. Bu sanırım yaklaşık bir 20-25 dakika sürüyor söylenenlere göre. Ama aslına bakarsanız oraya giderken yaparım diye düşündüm. Kendimi böyle gaza getirmek istedim. Ama oraya gidince, böyle oturunca orada insanları falan görünce bir vazgeçtim. Bir korkum geldi. Korku da değil aslına bakarsanız da o an deneyimlemek istemedim herhalde. Ama korkmamanız, kaçmamanız lazım bence. Yani deneyimlemek istiyorsanız ve hazırda oraya gitmişseniz deneyimlemesiniz çünkü bir daha belki gidemeyebilirsiniz. Ama olmadı. Başka bir zaman dedik ve size oraya, o sahili, o limanı, o koyu kısa bir tanıtım videosunda çektim ve vlog olarak paylaşacağım. Daha sonra ne yaptım? Size bir tane boyoz videosu çektim. Boyoz mukbang çektim. Gerçekten benim için eğlenceliydi. Çünkü boyozu ilk defa yedim. Güzelmiş. Yani bunca zamandır İzmir'e gelip hadi onu da geçtim. Tabii çocuktuk o zaman ama bir 6 ay 9 ay kadar güzel bahçede kalmışlığım var. Yaşamışlığım var. Rahmetli anneannem ve dedemlerle. Tabii o zaman boyoz mu vardı yani biz mi yiyebilirdik? Onu, o da tabii işin başka bir yönü ama boyozu ilk defa yedim. 4-5 çeşit, hatta 5-6 çeşit bir boyoz tattım. Onun videosunda size bir mukbang vlog olarak, değişik bir <laughs> tür olarak paylaştım. Başka ne yaptım? Sizlere aktarabileceğim aslında başka bir şey henüz yapmadım ama aklımda olan belki Bostanlı pazar yerini gezebilmek.
Ricola. Ricola mıydı? Ricola muydu? Adını unuttum ama bir tane pizzacı var. Gerçekten şahane pizza yapıyor. Onu tatmak. Ve diğer İzmir'deki ilk videomda paylaştığım üzere bir bomba, buranın meşhur bombası için bir mukbang çekmek. Bunları istiyorum. Bunları yapmak için sizinle paylaşmak için can atıyorum. Bakacağız. Şartlar el verirse, zaman el verirse bunların hepsini yapacağım. Bu zaman yapamadıysak başka zaman yapacağız. İzmir'e gelip gitmeyi seviyorum. İzmir'de olmayı seviyorum. Bir ileride sahil kasabasına, köyüne, her yaşayanımız gibi ben de oraya yerleşmek istiyorum ama o giderek zorlaşıyor sanırım. Çünkü herkes oradan bir yer alıyor. Herkes alıyor, herkes alıyor. Zaten bir yer kalmayacak. Ben alana kadar. Bakacağız. Bakacağız. Ama gece yiyen adam bu arada şahane. Hala sıcaklığı üstünde. Ya şöyle hani bok atıyormuş gibi olmuyor ama gerçekten bazı McDonald's'lar ve Burger King'ler bu kadar anlık aldığınıza rağmen sıcak olmuyor. Gerçekten çok sıcak. Ve bize yakın bir lokasyonda fakat böyle yürüme mesafesinde değil. Yani bir motorun getirdiği bir, kuryenin getirdiği bir sipariş. Ona rağmen sıcak. İzmir çok sıcak arkadaşlar. Bu arada. Yani gerçekten deniz kenarında değilseniz, denize yakın bir konumda değilseniz dışarıda gezmek normal saatlerde, yani öğle saatlerinde çok akıl kârı değil. O yüzden herkes bir yerlere kaçmış, bir yerlere gitmiş. Bu da çok normal. Ben de buraya kaçtım.
Gece yiyen adamdan söyleyeyim. Hakikaten gece söylediğim bir 140 gram et içeren hamburgeri klasik hamburger olarak geçiyor. Bunu da artı parantez olarak söyleyeyim. Birkaç hamburger çeşidi daha var. Sandviç çeşitleri de var. Onları da çok tavsiye ediyorlar. Onlardan deneyimleyemedim. Size onun deneyimleri aktaramayacağım. Ancak mutlaka deneyimleyin derim. Çünkü güzel yorumlar aldım. Güzel öneriler aldım. Bu içeriklerimin devam etmesini istiyorsanız, vloglarımın devam etmesini istiyorsanız veya herhangi bir önerinizin olmasını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben hepsini okuyorum ve elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hepsi benim için önemli, değerli yorumlar. Eleştirinizi her zaman açığım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka video içeriğinde sizinle buluşmak üzere diyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.